Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yeniden kanala başlıyorum. Arkadaşlar biraz önce deneme diye bir video attım biliyorsunuz ki. Yani abone olanlar biliyordur. Arkadaşlar yani video atma şeyiyle arkadaşlar oley be. Arkadaşlar herkes yazsın ki Halil geri döndü. Arkadaşlar o efsane bir geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Bugün 4 tane video atacağım. Sevincimden dolayı arkadaşlar yani söz vermiyorum, yemin de etmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani olmaya da bilir. 3 tane ya da 2 tane çekebilirim. Arkadaşlar bugün çok video göreceksiniz. Yani şenleneceksiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ve takipte kalmayı unutmayın. Bye.